Merhaba hava durum takipçileri, yeni güncel hava durumu videosu ile karşınızdayız. Haritamızda öncelikle 3 günlük toplam hava durumuna bakacağız. Yani bu verilerimiz %70 ihtimalle şu anki 3 günlük tabloda. Hemen hızlıca başlayacağız. Ondan sonra hava sıcaklıklarına geçeceğiz. Kar kalınlıklarına ve günlük günlük kar yağışlarına bakacağız. Hızlıca uzatmadan başlayalım hemen. Yarın itibariyle zaten bugün Ege'de ve Marmara'da ara ara yağışlı geçişlerimiz var. Yarın için İç Anadolu'da ve Akdeniz'de yağışlı geçişlerimiz var. Uyarıda bulunalım. Antalya'da şiddetli yağış bekleniyor. MGM uyarıda bulunmuş kısaca. Başlama tarihi 08 ila 9 arasında, yani 8 Ocak ile 9 arasında. Aynı şekilde bir uyarı daha vermiş. Akdeniz'de fırtına bekleniyor, yani Akdeniz ve çevresinde gördüğümüz üzere. Muğla'nın güneydoğu ilçelerinde şiddetli yağış bekleniyor. Yine bunlar 8 Ocak ve 9 Ocak arasında MGM uyarıda yapmış. Bu uyarıyı da sizlere bildirelim. Hemen baktığımızda yarın için İç Anadolu'nun bazı bölgelerinde ve Akdeniz, Ege'de yağışlarımız mevcut. Ara ara şiddetli olabilir. Antalya'nın pazar günü, yani pazar günü Antalya'nın yüksek bölgelerinde gördüğümüz üzere kar yağışlarımız mevcut. Aynı şekilde Malatya, Sivas, Kayseri, Niğde'nin yüksek yerlerinde bir kar yağışlarımız mevcut gördüğümüz üzere. Pazartesiye geçtiğimizde ise biraz daha kar yağışımız yoğunlaşmış. Bu verilerimizin tutma ihtimali %60 ile 70 arasında diyebiliriz şu anlık. Bu tablomuz 3 günlük tablo, yani önümüzdeki pazartesi günü, yani önümüzdeki haftanın pazartesi günü özellikle Doğu Anadolu ve Doğu Karadeniz'e yüksek kar yağışları vermiş. Aynı şekilde biraz da İç Anadolu, Sivas, Malatya, Kayseri, Konya'nın yüksek bölgelerinde, Antalya'nın da aynı şekilde yüksek bölgelerinde, Mersin'de dahil görüyorsunuz sistemimizde bir kar yağışı vermiş. Toplam 1500 metredeki hava sıcaklıklarımıza hızlıca bakacak olursak öncelikle bu ECMWF modelimiz. Bu modelimizde ilerleyen günler için bir soğuk hava dalgası vermiş ama çok yoğunlukta olmasa da 12-13 Ocak'ta Marmara bölgelerimizde kar yağışı ihtimalleri var şu anlık diyebiliriz. Gördüğümüz üzere biraz daha ilerleyen günler için, yani 15-16'sında ise tam bir soğuk hava dalgası, Sibirya kökenli olan soğuk hava dalgamız girişi bulunuyor mu değil mi belli değil şu anlık. GFS sistemimize de bakacak olursak o biraz daha yoğunlukta vermiş. Özellikle Marmara bölgesinde gördüğümüz üzere yüksek bölgelerinde kar yağışı alabilir 12-13 Ocak itibariyle sistemimiz göstermiş. Şöyle görüyorsunuz zaten ilerleyen günlerde ise biraz daha doğu bölgelerimize yüksek kar yağışları vermiş. Wixchart'ın günlük kar yağışlarına baktığımızda ise 8 Ocak itibariyle ECMWF modeline baktığımızda özellikle Antalya ve yani Akdeniz ve Ege'de ara ara şiddetli yağışlara dikkat diyoruz. 9 Ocak'a geçtiğimizde ise Özellikle İç Anadolu'nun yüksek bölgelerinde, Akdeniz'in yüksek bölgelerinde kar yağışı, düşük bölgelerinde de hafif, düşük bölgelerinde de şiddetli yağmur göstermiş. Biraz daha ilerleyen günler için ülkemizde biraz daha kar kalınlığı, kar yağışları dağılmış. Özellikle İç Anadolu, yani büyük şehrimizde olan Ankara, Bursa, Balıkesir'in yüksek bölgelerinde kar yağışı vermiş. Doğu bölgelerimizde de aynı şekilde kar yağışı vermiş. Görüyorsunuz zaten. 13-14 Ocak'a kadar bakacağız. Çünkü zamanımız kısıtlı. Hemen GFS sistemimize de bakacağız. Görüyorsunuz zaten sistemimizde özellikle Ege ve yine Akdeniz'de yağışlarımız mevcut. Akdeniz'in yüksek bölgelerinde kar yağışı olacak gibi. Biraz daha ilerleyen günler için ise yine GFS modelimiz de aynı şekilde İç Anadolu ve Akdeniz'in yüksek bölgelerinde kar yağışı vermiş. 11 Ocak'a geçtiğimizde ise bir alçak basıncın oluşmasıyla 11 Ocak'ta Ege'de şiddetli yağışlar görülebilir. Biraz da Marmara tarafları için. 12 Ocak'a geçtiğimizde ise GFS sistemimizde Bursa, İstanbul, Balıkesir, Çanakkale, Trakya bölgelerinde kar yağışı vermiş. Aynı şekilde Orta Karadeniz'in yüksek bölgelerinde de kar yağışı vermiş. Biraz daha İç Anadolu ve Doğu bölgelerimizde, biraz daha İç Anadolu ve Orta Karadeniz'in yükseklerinde kar yağışı vermiş gördüğümüz üzere. 13 Ocak'ta ise aynı şekilde yine İstanbul, Balıkesir dediğimiz yerlerde kar yağışı mevcut göstermiş sistemimizde. Zaten yine ilerleyen günlerde güncel video attığımız için çok ileri tarihli bir veri sunmak yanlış olur. Windy'nin günlük hava durumlarına bakacak olursak 5-6 günlük tahminlerinde yine söylediğimiz şeyleri tekrar etmemize gerek yok. Kar yağışlarımızı zaten yine İç Anadolu'ya vermiş biraz daha. 10-11 Ocak arasında biraz daha sistemimiz doğuda mevcut, görüyorsunuz zaten. Ara ara Muş, Erzurum, Erzincan, Malatya bölgelerinde kar yağışı mevcut. Akdeniz'in yüksek yerlerinde de kar yağışlarımız mevcut. İstanbul için bu sistemimizde pek göstermiyor. Ankara'da aynı şekilde. Sistemimiz 12-13 arasında bir kar yağışı vermiş. Balkanlar üzerinden gelen bir kar yağışı. Trakya bölgelerinde mevcut olabilir. 12, 13, 12, 11-12 Ocak aralarında görüyorsunuz sistemimizde. Biraz daha ilerleyen günler için bu sistemimizde özellikle Orta Karadeniz'in batı tarafları hariç birçok yere kar vermiş. Kıyılarında biraz zor gözüküyor sistemlerimizde. Şöyle siz de illerinizi görebiliyorsunuz zaten, illerinizi, şehirlerinizi buradan görebiliyorsunuz. Aynı şekilde Balıkesir'e de vermiş. Çanakkale'nin yüksek yerlerinde. Güneydoğu'da da ara ara yağmur geçişlerimiz olabilir. Buradan hemen GPS modelimize de bakacak olursak o da aynı şekilde kar vermiş ama bu sefer GFS modeli özellikle Marmara'ya bir yoğun kar yağışı vermiş 13 Ocak için. 11 Ocak'a da baktığımızda maalesef orada gözükmüyor. 13 Ocak'ta özellikle Trakya ve Kuzey Ege'de kar vermiş GFS modelimizde, sistemde görmüş oluyorsunuz. 13 Ocak'ta da aynı şekilde. Az önceki sisteme baktığımız ECMF modeliydi. Bu modelimiz GFS modeli. Onu da söyleyelim.
Toplam 10 günlük kar yağışımıza baktığımızda ise özellikle Akdeniz'in yüksek yerlerinde ve doğu bölgelerimizin yüksek yerlerinde yüksek kar yağışları vermiş. Ara ara 1 metreye kadar, yani toplam 10 günlük kar yağışında 1,5 metreye varan yerler var. GBS modelimizde ise biraz daha Marmara'da yükseklik vermiş, yani Marmara'da yüksek kar yağışları vermiş. Aynı şekilde Doğu Anadolu'da ve Güneydoğu'da maalesef bir kar yağışı mevcut göstermemiş. Akdeniz'in ve Ege'nin kıyı bölgeleri, Karadeniz'in kıyı bölgelerinde kar vermemiş. Özellikle yüksek yerlerde kar yağışları vermiş. Bakalım önümüzdeki günlerde sistemlerimiz değişecek mi? Nasıl gösterecek? Biraz daha tahminlerimiz yakınlaşmış oluyor. Bugünkü videomuz bu kadardı hava durumu takipçileri. Yeni videolar için abone olmayı, güncel haberler için bizlere destekleriniz için beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere hava durumu takipçileri.